Şimdi size az önce bitirdiğim kitaptan çok güzel bir anı anlatacağım. Yıl 1936, Türkiye-Yugoslavya özel maçı var. Atatürk'ün yaveri Salih Bozok'un oğlu Muzaffer Bozok da Florya'da Atatürk'ün odasının yan tarafında maçı arkadaşlarıyla birlikte dinliyor radyoda. Bu sırada Salih Bozok sürekli içeri giriyor. Ama Salih Bozok maçtan zerre anlamıyor. Diyor ki ya kaç kaç diyor, ne oldu falan fistan, sürekli bu tarz sorular geçiyor. Büyük ihtimal Atatürk sorduruyor. Atatürk milli maçlara karşı hassasiyeti var. Salih Bozok her geldiğinde spiker işte Türkiye atakta, Türkiye geliyor vesaire, offside. İşte Türkiye sağdan bastırıyor, offside. En son Salih Bozok yine giriyor içeri. Spiker offside diyor. <laughs> Salih Bozok diyor ki ya şu Sait midir nedir? Şunu oyundan çıkarın. Bu kaçırdığı kaçıncı gol diyor. <laughs> Tabii çocuklar yerlere yatıyor gülmekten. Atatürk sesleri duyuyor, içeri giriyor. Ne oluyor diyor. Atatürk'e anlatıyorlar işte offside'ı off Sait diye algıladı diyorlar. Atatürk dakikalarca gülüyor, gözlerinden yaş geliyor. İlahi Salih diyor. Böyle bir anı.